Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır güzellerim. Bugün yine harika bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili yengeçler, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili bir kahve falı yorumu yapacağım. Temmuz ayı burç yorumunuz paylaşacağım. Hemen bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmayacağını da söyleyeceğim. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki her şey sizin için arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başlıyoruz o halde sevgili yengeçler. Şöyle göstereyim. Ağız dolusu dedikodunuz var. Öncelikle bu. Şimdi bundan bir 5 ay öncesine gidelim. 5 ay önce neler yaşadınız sevgili yengeçler? Biraz hüzünlü, biraz üzgün, biraz mutsuz, daha doğrusu bir kalp kırıklığı ya da üzerinize atılan bir iftira ile baş başa kalmışsınız. Şimdi o zamandan bu yana ortaya çıkmayan ne varsa haklılığınız ortaya çıkacak. Size iftira atan insanlar iftiralarında boğulacaklar ve bunlara birebir şahit olacağınız hak, adalet, hukuk zamanı başlıyor. Ve Temmuz ayı sizin için çok güzel zamanlar aslında. Yengeçler, özellikle doğum gününüz de kutlu olsun bu arada. Sadece şu önümüzdeki 10 gün duygusallık hakim olacak üzerinizde. Her an her şeye ağlayabilir bir potansiyelde olacaksınız. Gözlerinizde damlalar birikecek. Dokunsalar ağlayacak duruma geleceksiniz ama bu üzüntüden falan değil, duygusallıktan yani, anlatabiliyor muyum? Kötü bir şey olacağı için değil, iyi şeylerden de sevinç gözyaşları gelebilir yani. Özellikle sizi merak eden bir kadın var burada, isminde E harfi bulunuyor. Aranızda böyle bir tartışma, bir huzursuzluk yaşanmış olabilir. Size karşı biraz mahcup, biraz çekingen duruyor bu kadın kimse. Ama cesaretini toplayıp evinize kadar gelebilir. Hani sizinle bir konu konuşmak isteyebilir. Çünkü uzun süredir konuşmamış olabilirsiniz ya da aranızda küslük olabilir bu kişiyle. Ama Temmuz'un 10'una doğru affetme içgüdünüz ortada olacak. Yani karşı taraf af dilerse affedeceğinizi düşünüyorum. Öyle bir büyüklük göstereceğinizi hissediyorum.
Onun haricinde ev, vergi durumlarınız, araba ya da araba almak için kredi çekmek, ne bileyim işte borçlanmak ile ilgili bir takım durumlar yaşanacak ama iyice düşünmeniz gerekiyor. Hani gerçekten borcun altına girmeli misiniz, girmemeli misiniz? Hani bir risk alacaksınız ama özellikle bir yıl paranıza çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Borç alıp vermeyin, kredi çekmeyin, kefil olmayın. Kandırılabilir, dolandırılabilirsiniz. Birine borç para verdiniz diyelim. Bu para geri gelmeyecek. Bunu bir kere belirteyim yani. Hani sonra üzülen, yıpranan yine siz olabilirsiniz. Şu yüreğinizdeki belli belirsiz sıkıntılar gitmek üzere. Artık temize çıkacaksınız. Kalbinizin sesi aslında size hep doğruyu söylüyor, biliyor musunuz? Onu dinlerseniz doğru yoldan ayrılmayacaksınız. Net yani. Özellikle burada oturan bir erkek var ama bu kişi iş hayatınızda patronunuz olabilir bu kişi. Yani müdürünüz, yöneticiniz artık. Böyle siz ayakta dikiliyorsunuz, o oturuyor. Size bir görev ya da bir iş sorumluluğu yükleyebilir. Alnınızın akıyla başaracaksınız ama biraz ukala ve emrivaki konuşacak. Bu sizin canınızı sıkacak. Yani sonuçta insanız hepimiz. Emrivaki olmamalı. Bunu ona düzgün bir dille anlatacaksınız. Hani patronunuz da olsa anlatacağınızı umuyorum. Bir yolunuz var, tatil yolu. Uzunca bir yol görünüyor burada. Gitmeyi erteleyip de gidemediğiniz, gitmek istediğiniz, göremediğiniz o yer neresiyse oraya gitme durumunuz var. Özellikle önümüzdeki 2 hafta yolunuz çok açık görünüyor. Özellikle ilişkisi olan arkadaşlarım, partnerinizin maddi sıkıntıları ile şu anda savaş verdiğini düşünüyorum. Siz zannediyorsunuz ki sizden bir şey saklıyor. Halbuki bir şey saklamıyor. Sadece maddi kriz yaşıyor. Ailesiyle alakalı olabilir. Bunu sizden gizliyor ya da işte ne bileyim utanıyor, söyleyemiyor, çekiniyor. Ama yakın zamanda siz sormadan anlatacak. Dertleşmek amacıyla ona hak vereceksiniz. Yani boşu boşuna kuruntu yapmanıza gerek yok. Bu arada Ağustos, Eylül gibi partneriniz size evlilik teklifinde bulunabilir. Bir nişanlanma, sözlenme durumu olacak. Yani ilişkiniz bir üst seviyeye çıkabilir. Evli olan arkadaşlarım, özellikle bebeği olmayan arkadaşlarım, uzun süreden beri bir hasretlik çekiyorsunuz belli ki. Çok dua ettiğinizi görüyorum. Allah dualarınızı kabul edecek ama sizin de çaba göstermeniz gerekiyor. Biraz umurunuzda değil demeyeyim de biraz böyle akışta kalmışsınız. Hani sanki mesela tedavilik bir durumunuz var diyelim. Tedavi olun. Niye erteliyorsunuz mesela? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çabadan kastım bu yani aslında. Hani tedavi belki olumlu sonuçlanacak. Bunu Gerçekleştirin. İçinizde ukde kalmasın. Ki ben müjdeli haber 2-3 ayın içinde gelebileceğini düşünüyorum. Ve hasretlik çektiğiniz konu neyse sonunda yüzünüz gülecek. Özellikle mirasa konacaksınız siz. Yani konacaksınızdan ziyade bir miraslık konu. Ama uzun süreden beri olmuyor. Bir türlü imza atmıyor olabilirler. Hep bir aksilik, hep bir huzursuzluk çıkaran birileri var. Özellikle dedenizden, anneannenizden ya da babaannenizden kalacak olan bir yer. Burası artık netleşecek. Buradan gelecek olan bir para görünüyor. Toplu bir miktar para. Bu bayağı rahatlatacak yani bütün aileyi. Öyle söyleyeyim. Büyük bir bereket gelmek üzere. Sadece paranıza sahip çıkın. Ve bu ara çok alışveriş yapmış ya da yapacak olabilirsiniz. Baya baya zorlanacaksınız. Ama alışverişten de ödün vermeyeceksiniz yani. Hani ne istiyorsanız alacaksınız ama bir ay sonrasında hani keşke almasaydım bunu. İşte keşke bu kadar harcama yapmasaydım demeye getirebilirsiniz. Evet, burada kocaman bir Y harfi görüyorum. Bu kişi yani isminde de olur, soy isminde de olur Y harfi. Biraz pişmanlığı var bu kişinin, bir erkek. Uzun süreden beri aranızda bir mesafe var, bir takım engeller var. Birbirinizle görüşemiyorsunuz, sesinizi duyamıyorsunuz. Uzakta bir yerde bu kişi. Bir yolculuğu var, yanınıza gelmek için bir girişimde bunu. Öncesinde bir haber gönderecek size ama. Yani sizin kalbinizi kıran ya da ayrıldığınız kişi de olabilir. Bu kişiyle buluşacaksınız. Size derdini anlatacak. Tabii ki son sözü siz söyleyeceksiniz. Orası ayrı bir konu. Özellikle bu ayın 7, 8, 5, 6, 7, 8 tarihlerinde yardım yapın. Dilek dileyin, dua edin. Dualarınız çok olumlu olacak sevgili yengeçler. Yani kalbinizden, aklınızdan geçirdiğiniz 2-3 gün sonra olabilir mesela. Onu söylüyorum size. Ve özellikle çocuğu olan yengeçler sabır <laughs> çalıştırıyor olabilirsiniz şu an. Evladınız ergenlik çağına gelmiş olabilir. Stres olabilir üzerinde, gerginlik üst seviyede. Alttan alın demiyorum ama onu dinleyin. İçine kapanıklık oluşmuş evladınızda. Öyle düşünüyorum. Sanki böyle yeşil olan bir yere, deniz olan bir yere gidilecek ve çocuğunuz burada biraz daha rahatlayacak. Bir tatil ya da küçük bir kaçamak. Onun için böyle bir plan yapıyor olabilirsiniz. Ve onun da çok hoşuna gidecek aslında.
Bu arada bir hediyeniz var. Hediyeler gelmek üzere. Hatta size bir doğum günü sürprizi yapıyor olabilirler arkadaş çevreniz. Bayağı güzel bir sürpriz. Evet güzellerim, şimdi birden 5'e kadar bir sayı tutun. Dileğinizi tuttuğunuz sayıya bağlayın lütfen. Şöyle. Aklınızdan geçen ilk sayı 2 mi? Dileğiniz tez vakitte olacak. 2'yi seçenler. Özellikle para durumlarınız düzelecek, iyileşeceksiniz. Para kaybettiyseniz tekrar bu parayı kazanacaksınız. Bir davanız varsa bu dava lehinize sonuçlanabilir. Süregelenden bu yana artık rahatlayabilirsiniz. Bir numarayı seçen arkadaşlarım, size doğru yaklaşan bir tehlike. İsminde M harfi olan bir erkek görüyorum. Para konusunda çok menfaatçi, çok çıkarcı bir kişilik. Yani bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Cin olmadan adam çarpmaya çalışabilir. Sizi kandırmak, dolandırmaktır niyeti belki. O yüzden paranıza sahip çıkın. Bir numarayı seçen arkadaşlarım. Dileğiniz birli geçen bir süre içinde olacak. 3 numarayı tutanlar, küçük bir fare görüyorum burada. Özellikle evinizle ilgili bir değişiklik, bir tadilat, evinize bir eşya almak ya da ev değişikliği, şehir değiştirmek gibi durumlar belki de şu an gündeminizde ama her an iptal olabilir. Belki vazgeçebilirsiniz. Ama özellikle sizi dolduruşa getiren bir takım düşmanlarınız var. Bu kişiler hala evinize girip çıkıyor. Dikkatli olun, olur mu? Dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak. 4 numarayı seçen arkadaşlarım. Nişan, düğün, söz. Ailenizden biri nişanlanabilir, sözlenebilir ya da kız istemeye gidilebilirsiniz. Özellikle kalabalık bir ortam görüyorum. Ama burada bir sorun, bir sıkıntı yaşanılabilir gittiğiniz ortamda. Bu biraz sizi üzebilir diye düşündüm. Sizin öfkenize yenik düşmeyiniz. Dileğiniz dörtlü geçen bir süre içinde olacak. 5 numarayı tutan arkadaşlarım. Mucize gerçekleşecek hayatınızda. Uzun süredir hayatınızda olmayan ne var? Ya da ne bekliyorsunuz? Hayattan beklentiniz ne? Bir amaç, bir hedefiniz vardır illaki, değil mi? İşte bu olmak üzere. Sabır çalıştırdığınız neyse tamamen rahatlama ve iyileşme dönemine geçiş yapacaksınız. 5 numarayı tutanlar dileğiniz 5'li geçen sürede olacak. Özellikle sağlığınıza biraz daha dikkat edin. Evet güzellerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beni dinleyen, destek olan herkese de teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.